Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Sultanımız, Efendi Hazretlerimiz, Üstadımız, Veli Nimetimiz, Kuddise Sirruhu Hazretlerinin rabıtasını biiznillah bozdurmayacağız. Bugün Cübbeli hocamız bu konuda bir hayli mücadele veriyor. Allah ondan razı olsun, yokluğunu göstermesin. Ancak kendisine çokça itiraz edenler, yalancılıkla suçlayanlar, işte o efsunludur diyenler, onun şekeri var diyenler, neler neler duyuyoruz, görüyoruz, şahit oluyoruz. Hak, hakikaten ayıptır. Nasıl bu hale geldik? Nasıl bu hale geldik? Yavaş yavaş gelmedik muhakkak. Yani bu bir anda on dokuz ayda olmadı. Bunun bir evveliyatı var. Evveliyatında da neler yapmışlar? Muhakkak Cübbeli Hocam'da daha söylenecek çok söz var. Ancak hepsini söylemiyor, saklıyor, belki düzelirler diye ümit ediyor. Ancak bazıları buna rağmen azmaya, bozmaya, sulandırmaya devam ediyor. Yazık. Yazık. Çok yazık. Şimdi şöyle bir şey var. Neden bir tek Cübbeli Hocama söylenmiş bu söz? Ya aslında bir tek Cübbeli Hocamıza da söylenmemiş. İşte Hüseyin abinin hocamız bir ses kaydı yaptı. Hem rabıta konusunda hem vekillik konusunda. Kemal Efendi Silsile-i Zeheb, altın silsile, Silsile-i Aliye otuz altı halakadır dedi. İşte Hızır Efendimiz rahmetullahi aleyh, mübarek Hızır Efendi, Efendinin nispeti Mehdi Aleyhisselam'a dayanacaktır buyurdu. Ancak bu deliller, bu insanların söylemleri bazılarına yetmiyor. Niye? E çünkü niyetleri başka. Arka planda başka şeyler var. Bayağı bir insanı kandırdılar, zehirlediler, bozdular. Bozmaya devam ediyorlar. Yazık ediyorlar. Hadi kendilerini düşünmüyorlar. Ama peşlerinden de bir hayli insan sürüklüyorlar. Evet, hakikaten hocamızın dediği gibi bunun hesabı ağır olacak. Öyle kolay olmaz bunun hesabı. Neden bir tek Cübbeli hocamıza söylemiş? İşte bu yol şeyhsiz devam etmezmiş. Ya bir kere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sallallahu teala aleyhi ve sellem mağaranın içinde ne yaptı? Bende ne varsa Ebu Bekir'in kalbine akıttım buyurdu.
E bu tarikat bir kişiye telkinle başladı yani baktığımızda. Koskoca tarikat mağarada ne buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Biraz korkunca Ebu Bekir Sıddık Efendimiz radıyallahu anh, korkusu da şundandı. Efendimiz Aleyhisselam'a bir şey yapacaklar diye korktu. Ya Ebu Bekir, sakin ol, dilini damağına yapıştır, Allah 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 de buyurdu. Eh, Ebu Bekir Sıddık Efendimiz radıyallahu anh şeyh miydi? Selman-ı Farisi Hazretlerimiz şeyh miydi? Nedir bu şeyh şeyh? Yani illa şeyh bu yol vekille de devam eder. Hem Nakşibendi tarikatı kapanmadı ki abi. Kapanan bir şey yok ki. Dolu cemaat var. Dolu yol var. İlla şeyh isteyen gitsin onlardan birini intisap etsin o zaman. Hem sonra Hasan Efendi de ne ben şeyhim diyor, ne rabıta bana devam edecek diyor. Ama etrafında bir kalabalık var. İlla öyle değil böyle diyorlar. E yani çok önemli şeyler bir kişiye de söylenebilir, üç kişiye de söylenebilir. Tevatür olmazmış. Ya Hazreti Huzeyfe'ye radıyallahu anh bütün münafıkların listesini vermedi mi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? E, o, o kadar mühim bir konu ki o zaman münafıkları bilmek. Hazreti Ömer Efendimiz bilmiyordu ya. Bir kişi biliyordu. Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh. Bu kadar mühim bir konu. Neden bir kişiye söylendi? Zaten bugün anlıyoruz ki çoğu söylenecek kapasitede değilmiş. Çoğu söylenecek kapasitede değilmiş. Bozmalarından anlıyoruz yolu. Merkezde bir tane kişiye söyle, söylenecek kimse yokmuş merkezde. Bugün çok güzel anlıyoruz bunu. Neden? E çünkü merkez tamamen bozuldu neredeyse ya. Neredeyse tamamen bozuldu. Çarşambada konuşlanan İsmail Ağa Camii'ne yakın olanlar bir havalara girdi abi. Size ne oluyor abi? Hayırdır? Size ne oluyor ya? Yazık ediyorsunuz kendinize. Ya sonra bu cemaatte bir tek hoca yok ki ya. Bir tek hoca yok ki yani. Hoca cemaati değil ki bu abi. Milyonlara yakın ihvan var ya. Ne ihvanlar var abi. Ben bir ihvanın yanında durdum. Vah ah. Bir taneniz ona benzemiyorsunuz.
Bir taneniz ona benzemiyorsunuz. Sizdeki enaniyet, sizdeki kibir, sizdeki çok bilmişlik, sizdeki insanlara üstten bakmak. Allah sonumuzu hayır etsin. Çok dua edelim. Rabbim bizi kayırdı. Hakikaten çok dua edelim. Rabbim bizi kayırdı. Bu yol vekillerle de devam eder. Hiç de bir şey olmaz. Mehdi Aleyhisselam'a kadar o vekilden sonra o vekil gelir. O vekilden sonra o vekil gelir. Ha şeyh, ha vekil. Ne fark eder abi? Hasan Efendi'ye vekil desek ne olur ki? Ne değişir? Ne fark eder? Ya zaten gidin yanına sorun mübareğe. Bir video kaydı alın. Buradan kalkıp Arabistan'a gidecek kadar sağlığı sıhhati var. Uçağa biniyor, şey yapıyor. Mübarek konuşur. Ama siz korkuyorsunuz sizin bugünkü hareketlerinizin hilafında bir şey der diye. O soruyu soramıyorsunuz bile. Çünkü ne cevap alacağınızı biliyorsunuz. Bir de sayfalar açıp, bilmem neler açıp ilmi cevap istiyorsunuz. Ya sizin il... Yazık, çok yazık.